Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol canım.
Hadi kalk yerine yat.
Kusura bakma ama bu gece burada yatmak zorundayım. Yoksa dedenle babaannenin birlikte yatmadığımızı öğrenmelerini mi istersin?
Yerde yatıyorsun o zaman.
Yok sağ ol canım. Ben almayayım.
Ya kalkar mısın yatağımdan?
Farkındaysan bu benim yatağım.
Tamam, görürsün o zaman sen şimdi.
Ya sen filin ayağına basan karıncanın hikayesini biliyor musun?
Çekil. Ayaz çekilir misin üstümden Ayaz?
Ah!
Ya çekil.
Nereye çekileyim be? Örtüye dolandık.
Bana bak Ayaz, vallahi fena olacak.
Ne mesela? Ya gerçekten merak ediyorum. Ne yapacaksın? Ah! Ah! Bana bak sen iyice çığırından çıktın ha.
Hı.
Bunu hak ettin.
Kızım iyi misiniz? Gürültü sizden mi geldi? Aa! Ay kusura bakmayın, destursuz girdim. Oh! Çok utandım.
Biz de çok utandık. Değil mi karıcığım?
Babaanne bak açıklayabilirim ben sana.
Sigara böreği gibi sarılmışsınız. Neyi açıklayacaksın?
Babaanne vallahi sandığın gibi değil.
Tamam tamam kızım tamam. Ah gençlik hadi. Allah rahatlık versin hadi. Hadi.
Ayaz hep senin yüzünden ya, Allah cezanı vermesin. Çöz beni çabuk çöz.
Ay.
Kavga mı ediyorlar?
Yok canım ne kavgası? Kumrular gibi.
Ne bileyim ya, kuşkulandım. Eve geldik, ortalık darma duman. Hem ben o hırsız hikayesine de pek inanmadım ha.
İnan inan. Gençlik her şey olur. Hadi yürü. Yatalım hadi.
Ayaz çekilir misin? Ya aslında birazcık sen de gayret etsen kurtulacağım ben.
E diyorum ya.
Evet nedense daha çok sarılıyoruz.
E ne yapayım sen yapıyorsun. Benden ayrılmak istemiyorsun çünkü.
Ayaz bak bu bir oyun değil, son kez uyarıyorum seni.
Aman çok korktum. Öykü Acar'ın boş tehditleri. Aa! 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 Ne yapıyorsun be? Delirdin mi sen? İyice çığırından çıktın ha.
Oh canıma değsin.
Ah! Manyak.
Ha, açlıktan ölüyorum ya. Daha uyanmadılar mı bunlar?
Tövbeler olsun uyanmadılar ama ben de o yatak odasının kapısına gitmem. Sen onu bırak da şunlara bak. Şunların haline bak. Kız evlenmesin diye sen o kadar direndin, şuraya bak. Yani bir insan bir gömleği üç yerinden yakabilir mi? Yakamaz. Bu kız evde kalacaktı. Dua et iyi ki bu enayiyi buldu, evlendi.
Öf. O kutu ne?
Ay bilmiyorum vallahi damadın valizinde buldum.
Aa, valiz mi karıştırıyorsun sen?
Aa, tövbeler olsun. Ne valiz karış. Orada dola odayı topluyordum, orada gördüm. Kırmızı bir kutu aldım, baktım. Hani merak ediyorum. Açayım mı acaba?
Açma yahu, yakışmaz.
Ama nereden anlayacaklar? Açayım.
Sakız Hanım koy onu yerine.
Koy onu yerine. Koydum onu yerine.
İyi.
Aa! Ayaz, Ayaz yardım eder misin? Yastıkta bir tane kocaman kara Fatma var.
Hayatım üzerinde o. Hatta şu an saçlarına çıktı.
Aa! Delireceğim ya. Al şunu, delireceğim.
Tamam çırpınma çırpınma. Düştü.
At, at, at onu dışarı at, at.
Niye? Bence çok şeker. Hatta besleyelim.
Oyuncak mı o?
Galiba.
Devam ediyoruz yani. Ateşkes yapmadık.
Ben bunu dün gece planlamıştım. Ziyan olmasın dedim, bu sondu. Gerçi devam edecekse bunun gerçeğini de bulurum.
Ben son demeden son olmaz.
Bu niye arıyor şimdi ya?
Kim o?
Yeni sevgilim. Efendim? Olur. Şimdi geliyorum.
Ha tabii. Yedim ben de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.